Yasemin geçen yıl üç arkadaşıyla birlikte Almanya'dan Bodrum'a tatile gitti. Tunç adında biriyle tanıştı. Aralarında bir gönül bağı oluştu. Tunç kendisine bir gün mesaj atıyor ve şunu söylüyor. Ben aradığım kadını buldum, sen Allah'ın bana bir lütfusun diye mesaj atıyor. Yasemin her fırsat bulduğunda Türkiye'ye gidiyor. Tunç'la bir araya geliyor. Birlikte iki üç günlük kısa tatiller yapıyorlardı ve Yasemin de Almanya'ya dönüyordu. Ve Almanya'ya döndükten sonra bir test yaptırmak zorunda hissetti kendisini. Gebelik testi yaptırdı. Yasemin'in testinin sonucu pozitif çıktı. Yani Yasemin hamileydi. Yasemin bu haberi Tunç'a verdikten sonra Tunç'un tavırları bir anda değişti. Çocuğu istemediğini belirtti. Yasemin kendisine bir çıkış yolu aradı. Çünkü ortada bir değil iki büyük sorun vardı. Bir tanesi hamile olması, ikincisi ise para. Yasemin rahmetli babasından kalan değerli bir arsanın, mirasın satışından ciddi bir para elde etmişti. Tunç da bunu biliyordu. Bir gün kendisini aradı ve dedi ki işimle ilgili yeni yatırımlar yapmam gerekiyor. Ekonomik kriz var Türkiye'de. Eğer bu yatırımı yapmazsam batacağım, iş yerim elimden gidecek dedi. Ve Yasemin yüz bin euro parayı bankadan çekerek Tunç'a vermişti. Yasemin Tunç'a üç gündür ulaşamıyordu. Bize ulaştığında Tunç'la ilgili iki tane telefon numarası verdi. Bir tanesi cep telefonu, bir tanesi sabit bir numara. Cep telefonu servis dışı olmuştu. Bu sabit telefon numarasını aradık. Telefona bakan kişi işletmelerinde Tunç diye bir kişinin çalıştığını, otomotiv parçaları üreten makinede çalışan bir işçi olduğunu söyledi. Bu Tunç'un bir ay önce yeni bir araba aldığını söyledi. Bitti mi? Hayır. Tunç'un evli olduğu, iki tane de çocuğunun bulunduğunu patronu söyledi arkadaşlar. Yasemin bu Tunç adlı kişiye neden bu kadar güvendi? Bu bebeği doğurmalı mı? yüz bin eurosunu Tunç'tan almak için ne yapmalı?